Herkese merhabalar. Bugün sizlere kamuflaj tedavisinden bahsedeceğim. Kamuflaj tedavisi nedir? Kimlere uygulanır ya da en önemlisi kimlere uygulanmaz, onlardan bahsedeceğiz. Kamuflaj e, altta yatan minör iskeletsel problemi bertaraf edip sadece dişlerin tedavisini yapıldığı bir ortodontik tedavi çeşididir. Muayenemizde e, dikkat edilmesi gereken en önemli şey kişinin yüzüyle ilgili bir şikayetinin olup olmamasıdır. Eğer minör iskeletsel probleminden, çene bozukluğundan e, hastamız rahatsız değilse bu sefer ağız içine bakıyoruz. Eğer ağız içi durumu, yani kapanışı, dişlerinden birbirinden olan mesafesi, çapraşıklık düzeyi e, ve kemik yapısı e, bunlara izin verebiliyorsa e, kamuflaj tedavisini uygulayabiliyoruz. Kamuflaj tedavilerinde en önemli şey e, kişinin alveolar kemik kalınlığıdır. Örnekle açıklamak gerekirse alt çenesi hafif önde olan bir hastamızı düşünelim ya da üst çenesi çok hafif geride olan bir hastamızı düşünelim. Şimdi biz o hastamızda ne yapacağız? Alt dişleri birazcık daha geriye alacağız, değil mi? Üst dişleri de birazcık daha öne almamız gerekiyor. Şimdi üst dişleri öne almamız gerektiği için bu sefer şuna dikkat ediyoruz. Üst dişleri öne alırken kemik kalınlığı buna müsaade ediyor mu? Yani e, dişin kökünün içerisinde olduğu kemik yapısı o dişin birazcık daha öne gitmesine izin verebiliyor mu? İşte buradaki sınırlar çok çok önemli. Burada biz ne yapıyoruz? E, kamuflaj tedavisine karar vermeden önce mutlaka tomografi alıyoruz. Tomografi ile e, dişleri hareket ettirmek istediğimiz bölgede kemik kalınlığı ne durumda, kemik buna müsaade ediyor mu etmiyor mu, bunu inceliyoruz. Kamuflaj tedavilerinde bizim asla ödün vermediğimiz şeyler şunlardır. Birincisi kişinin periodontal sağlığı, yani diş eti ve kemik sağlığı. İkinci önemli konu dişlerin doğru, e, stabil bir fonksiyona getirip getirilememesi. Yani dişleri sadece öne getirip geriye götürüp bunların sadece dişsel olarak, yani sadece gülümsemeyi düzeltmek tabii ki de amaçlarımızdan biri değil. Hastalarımızın stabil eklem konumunda bir tedavi olması gerekmektedir. Evet, hastamıza kamuflaj tedavisi yapıyoruz. Evet, ameliyat yapmıyoruz ve minör e, iskeletsel problem hala duruyor. Fakat burada dişlerin birbirlerine göre mükemmel kapanışa sahip olmasını amaçlıyoruz. Kamuflaj tedavisinde de diğer ortodontik tedavilerde olduğu gibi mükemmel bir kapanış ilişkisi elde etmek durumundayız. Bu kapanış ilişkisinin de eklem konumunun doğru yerde stabil bir pozisyonda olduğu bir kapanış durumudur.
Burada hiçbir şekilde kapanıştan, e, dişlerin sağlığından ödün vermiyoruz. E, o yüzden de kamuflaj tedavisi mi yapacağız yoksa ameliyat mı yapacağız? Bu noktada çok çok doğru bir karar verilmesi gerekiyor. Peki kamuflaj tedavisi kimlere uygulanmaz? İskeletsel problemi yani çene bozukluğu orta düzeyde ve yüksek düzeyde olan kişilere kamuflaj tedavisi uygulanmaz. Çünkü kamuflaj tedavisi uygulamak istediğimizde dişlerin ve köklerin güvenli olduğu o kemik içerisindeki pozisyonunu çok değiştirmek zorunda kalıyoruz. Bu sefer hastalarımıza estetik bir görünüm sağlayacağız diye zarar vermiş oluyoruz. O nedenle çok şiddetli iskeletsel problemlerde kamuflaj tedavisi asla yapılmamalıdır. Kamuflaj tedavisinin çok sınırlı bir endikasyonu var. Yani çok e, sınırlı uygulanabilirliği söz konusu. E, fakat doğru zamanda karar verildiğinde de gerçekten çok başarılı sonuçlar elde ediyoruz. O nedenle kliniğimizde kamuflaj tedavisine karar verirken e, çok inceleyip sık dokuyoruz. Kendinize çok iyi bakın.